Selamlar arkadaşlar. Evet, Şişecam iş yatırım analizini bakalım neler söylemiş iş yatırım. Şişecam'la beklentiler bayağı bir yüksek getiri potansiyeli bekliyor iş yatırım. %85'lik bir getiri söz konusu ve hedef fiyatı da 72 lira civarında. Evet, yatırım temasına bakalım. Şişecam'ın döviz bazlı gelir akışı, sürdürülebilir temettü dağıtım politikası, aşağı yönlü riskleri sınırlayan devam eden hisse geri alım programı ve 2028'de faaliyete geçecek ABD doğal soda külü yatırımı gibi büyüme beklentilerini hızlandıran oyun değiştirici yatırımlar hisse senedine ilişkin olumlu görüşümüzün nedenleri olarak öne çıkıyor. Yenilenebilir enerjiye olan artan talebin ve özellikle Avrupa'da binalarda enerji verimliliğine devam eden odaklanmanın ve Türkiye'deki yeniden yapılanma faaliyetlerinin orta vadede düz cam talebini destekleyeceğine inanıyoruz. 2025 yılında Şişecam için büyümenin ana kaynağının Türkiye operasyonları olacağına inanıyoruz. Türkiye'de kentsel dönüşüm, deprem bölgesinin yeniden inşası ve beklenen faiz indirimlerinin inşaat sektörüne olumlu etkisi göz önünde bulundurulduğunda mimari cam segmentinin olumlu etkilenmesi bekleniyor. Buna ek olarak Türkiye turizm faaliyetlerinin güçlü seyrinin 2025 yılında da devamı bekleniyor. 2025'te Şişecam'ın soda külü satış hacimlerinde yatay seyir beklerken konsolide cam ürünleri satış hacimlerinde %7 büyüme hesaplıyoruz. 2024'te yaklaşık %25 dolar bazında fiyat düşüşünün ardından dengeli arz ve talep dinamikleri tarafından desteklenen 2025'te soda külü fiyatlarının 2024'e benzer seviyelerde olacağını düşünüyoruz. 2025'te cam ürünleri için ise enflasyona paralel fiyat ayarlamaları öngörüyoruz. ABD doğal soda külü yatırımını da içeren hisse başına 72 TL'lik hedef fiyatımız ile şişe hisseleri için al tavsiyesini sürdürüyoruz. Riskler: cam ürünlerine olan talebi sınırlayacak küresel durgunluk, fiyatlandırma kabiliyetine zarar veren zayıf talep koşulları, uluslararası pazarlarda rakiplere karşı rekabet avantajının kaybedilmesi ve ürün satış fiyatlarına yansıtılmayan doğalgaz fiyat artışları tavsiyemiz için temel risk faktörleridir. Evet, bazı aracı kurumların da hedef fiyatlarına bakalım neler vermişler.
Şu ana kadar 12 kurum hedef fiyatının en yüksek tahmini 72 lira iş yatırımda olduğunu görüyoruz. En düşük tahmin 47 lira. Ortalama fiyat tahmini 58 lira 40 kuruş. 12 kurumdan 5'i al tavsiyesi, 3'ü tut, bir tane tavsiye yok, 3 tane de paralel getiri, endeks paralel getiri olduğunu görüyoruz. Deniz Yatırım 52 lira. Birazdan grafiğine de geçip tamamlayacağız videomuzu. Deniz Yatırım'ın 52 liralık hedef fiyatı var. Unlu Yatırım'ın 53,5 lira. Oyak Yatırım'ın 53 lira. Şeker Yatırım 60 liralık potansiyeli hedef fiyat var. Garanti BBV 62, Alnus Yatırım 63, Halk Yatırım 58. Bunun gibi ortalamalar olduğunu görüyoruz. Evet, hemen grafiğimize de geçelim bakalım. Bu arada şöyle bir baktığımızda, çarpanlarına baktığımızda hala da defter değerinin birin altında. Ucuz, uygun ama hisse gitmiyor ne yazık ki. Defter değeri 0.68 olmasına rağmen son çeyrek bilançosunun olumlu gelmesi gerekmektedir. 9. Aylık, 9 aylık 2024 9 aylıklarda olumlu bir bilanço gelmemişti. Bakalım son çeyreğe nasıl tamamlayacak Şişecam. Grafiğine de baktığımızda tabii ki hedef fiyatlarına gelebilmesi için o en yüksek 72 lira hedef fiyatına gelebilmesi için tabii ki önünde çok dirençleri var. Başta özellikle 200 günlük hareketli ortalaması var ki o da 43 lira seviyesi. 200 günlüğüne gelmeden Şişecam'da herhangi bir yükseliş beklenme ihtimali olmaz. 43 lira, 45 direnci var. Ardından 47 lira gibi önemli dirençleri bulunuyor. Bakalım 2025'te nasıl bir performans gösterecek. Destek olarak da şu anda en sağlam desteğimiz aşağıki tarafta 37 lira seviyelerde destek seviyesi olarak gözlemliyorum ben. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Bütün Şişecam yatırımcılarına bol şans, bol kazanç diliyorum. Ben de portföyümde biraz olsun daha tutmaya devam edeceğim. Bakalım bu yıl neler gösterecek bize. Görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.